Gelinden mi öğren?
Anne sakin ol.
Geri giriyoruz ama burada bir kural var. Bunu yapmayanı dövüyorlar burada. O yüzden önce buraya ayağımızı sokacağız. Şu şekilde. Arkadaşlar günaydın. Yine size harika bir video ile karşınızdayım. Önce annemi uyandırayım. Anne! Sen gülüyorsun yoksa uyanık mısın? <laughs> Kalk hadi denize gidiyoruz, kalk. <laughs> Arkadaşlar kıyamam ya. Eşyalarını bile hazırlamış. Anne bunlar ne burada?
Ne?
Denize gideceksin diye mi hazırladın?
Ee, ee,
Vallahi. <laughs> Çok mu heyecanlısın?
ee.
Bugün çok ilginç bir video çekeceğiz anne. Bugün çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, çadır, kamp yapılabilen ve üç ay boyunca denizde kalınabilen bir plaja gidiyoruz.
Of be.
<laughs> Hadi o zaman hazırlan. Hop ve buradayım.
Ve buradayım.
Hazırlandık. Anneciğim çok minnoş oldu. Şöyle bir şöyle bir göster kendini minnoş.
Ananı nina anani hadi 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 hadi.
<laughs> Arkadaşlar çok eğleneceğiz. Bugün başka ne yapacağız anne?
Evet.
Et yiyeceğiz.
Ye, ye, kocaman.
Bu videoyu kaçırmayın. Hadi devam ediyoruz.
Bye bye.
Anne hazır mıyız?
He.
Şu an arkadaşlar kayınbabamdayız. Hazırlandık, çıkıyoruz. Annem üstünü... Anne bu ne? <laughs> Anne ters giymişsin. <laughs> Çıkamıyoruz aynen.
Anneciğim, hadi, hadi.
<laughs> Evet, arabamız hazır. Bora annemin kapısını aç Bora.
Bayağı aç.
Allah Allah.
Allah Allah.
<laughs> Sultan o Sultan. Anne ne yapıyorsun? <laughs> Çantaları verelim. Şoförümüz Özcan Bey. Bu da biricik oğlumuz Bora. <laughs> İklim, ne düşünüyorsun? <laughs>
Parti var. Parti.
Anne nereye gidiyorsun?
Deriye.
Ne yapacaksın?
Yüzüyor havalarda.
<laughs> Arkadaşlar beklemede kalın. Çok ilginç bir sahili göstereceğim size. İklim, iklim de güzel.
Farklı sahile ya. Güzel.
Ben de çirkin demiyorum ki, çok güzel. Ay, ben de beğeniyorum. Bu arada arkadaşlar farkında mısınız? İklim elini ağzına koymuyor.
Nerede?
<laughs> Arkadaşlar şu an arabadan indim ve size sahili göstermek istiyorum. Bakın buraya bütün araçları sokuyorlar. Sahilin içine kadar araçlar giriyor. Şimdi bizim şurada ileride çadırımız var. Çadıra gidince hepten şaşıracaksınız arkadaşlar. Bu şekilde aylarını geçiren insanlar var. Böyle büyük sahil güvenlik araçları dolaşıyor. Buranın güvenliğini sağlamak için. Burada hırsızlığın da çok olduğu söyleniyor ama dışarıdan gelen insanlar genelde bunu yapıyorlar. Şimdi içerisi çok güzel bir ortam. Birazdan burayı tamamen çekeceğim, içeriği çekeceğim. Bilmiyorum size garip mi geliyor ama bana çok hoş gelen bir ortam burası. Şimdi geldik, size bu ilginç ve güzel çadırı gösteriyorum. Arabayı da buraya bıraktık.
Şimdi gel İklim, içeri giriyoruz ama burada bir kural var. Bunu yapmayanı dövüyorlar burada. O yüzden önce buraya ayağımızı sokacağız şu şekilde. Değil mi Beycan ablam? <laughs> Olmazsa olmaz bu. <laughs> Bu su düzenli olarak değiştiriliyor bu arada.
Ben de basayım.
İklim de ayağını koydu. Gel İklim. Yani burada bir insan üç ay boyunca burada gece gündüz kalabiliyor. Benim en çok şaşırdığım şeylerden birisi buraya çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı. Bulaşık makinesi yok sanırım, değil mi? Ha, bir tek o yok. <laughs> Her şey var. Su tankları bile var arkadaşlar. Şurada duş alabilecekleri çok güzel bir yerleri var. Burada şuraya göstereyim. Burada mutfakları var. Şunlara baksanız arkadaşlar. Bunlar Beycan ablanın bizzat uğraşıp da yaptığı e, desenler.
Güzel yapmıştı.
İklim. Biz bunları yapabilir miyiz sence? <laughs>
Nasıl yapmış? <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Sizde de peki burada böyle çadır şeyi var mıydı eskiden?
Şimdi ben buraya gelince biraz anılarım depreşti. Senin o leğene basman, ayağını yıkaman. Biz de daha önce hep böyle sezonluk geliyorduk, kalıyorduk, kuruyorduk.
Hmm. Hmm.
Biz de ayağımızı batırıyorduk. Hatta su kirlendiğinde şöyle döküyorduk. Denizden tekrar doldurup geliyorduk falan.
<laughs> Bu külfet geliyordu tabii insana biraz.
Evet ve biz de zamanda şey getirdik. Bulaşık makinesi de biz de getirmiştik. Mesela buzdolabı falan getirdik. Ama sonra bıraktık, çok yorucu olduğunu fark ettik.
Ama bir şey bir şey söyleyeceğim. Bunları buraya getirmek de böyle çok zor olsa gerek.
Evet çok.
Dibinizde evet. Düşünsenize. Bir adım atıyorsunuz ve sahile çıkıyorsunuz. Yani bence çok güzel.
Voleybol da oynayacağız. Onu da çekeriz.
<laughs> Tamam. Hadi arkadaşlar devam ediyoruz. Daha mangal yapacağız.
Kendinize.
Daha çok eğleneceğiz. Burada bu video bitmiyor arkadaşlar.
Of kendinize.
Arkadaşlar ben Can'ın kayınçosuyum. Şimdi voleybol oynayacağız ve nasıl oynanır onu öğreteceğim.
Arkadaşlar boyumun kısa olduğuna bakmayın. Birazdan nasıl oynanır göreceksiniz.
Göreceğiz.
Ver şunu bakın. Telefonumu kırmasaydın iyiydi. <laughs> Kaldır diyorum, indiriyor. Kaldır. İklim. Attı.
Orası süper.
Hadi İklim düşürme. Evet. Hareketimi de yaptım.
Süper.
Bir şey hep bozan İklim kaptı.
Benim kupam var.
Kupası varmış. Bu ne kupası ben merak ediyorum. Acaba bardak mı bu? Arkadaşlar burası sahil ama her an arabalar gördüğünüz gibi korna çalabiliyor. Her an her şeyi yaşayabiliyoruz burada. Evet. Şu an kendimi trafiğin ortasında hissediyorum arkadaşlar. <laughs> Şöyle.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bu harikulade sahilde, trafiğin içinde voleybol oynamak nasıl bir his?
Az önce araba çarptı.
<laughs>
Ben niye düştüm dedim.
<laughs> Kornalar çıkıyor. <laughs> Annemle şöyle sahilde biraz yürüyüşe çıktık. Biraz da size sahili göstereyim değil mi? Araçlar denizin dibinde. Burada insanlar denize giriyorlar. Burada Suriyeliler de var arkadaşlar. Suriyeliler de denize giriyorlar. Bilmiyorum, bazılarına ilginç gelebilir. Ben ilk defa sahilin dibine kadar araçların bu kadar girdiğini görüyorum. Şöyle bir yürü bakayım, hızlı yürü. Teşekkür ederim canım. Artık sen ünlü birisin aşkım. Sen artık tanındık birisin, anladın mı? Sen kimsin biliyor musun? Sen Fadime Sultansın. Nesin sen?
Aa, koda diyor.
Nesin sen? <laughs> Merhaba.
TikTok'tan izliyorum hep. Çok tatlı.
Teşekkür ederim. Şu an sizi çekmiyorum.
Sizi de izliyorum. Çekmeyin.
YouTube videosu çekiyorum.
Nasılsın? Allah'ım da gelinle seni. Evet oğlunu. Allah'ım seni esirgesin.
Amin.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın, sağ olun.
Size hoşça kalın.
Arkadaşlar takipçim gözükmek istemediği için onu göstermedim. Çok seviliyor annem her yerde. Hocam sen şimdi ne diyorsun anneme?
Bir daha getirmeyeceğim. Çok küfür ediyor.
Annem buraya getirmeyeceğim.
Babacığım bak baba baba.
Baba Bora diyor ki annemi buraya getirmeyecekmiş daha.
Oo bak.
Arabanın anahtarını kaçırdım.
Oo baba baba ağla da.
Getirmeyecek. Hayırdır? Get.
Hayır.
Arabanın anahtarı.
Hadi öyle annem.
Rüzgar sesi size geliyor mu bilmiyorum. İnanılmaz bir rüzgar esintisi var. Adana'dayız ama Adana'nın sıcağı yok. Neden? Çünkü çok güzel esiyor.
Oh be.
Nasıl anne?
İyi.
Bu kim anne?
Baya.
Seviyor mu Bora'yı?
Ee.
<laughs> Size ateşi de göstereyim ben bu arada. Görüyorsunuz. Bu kule ateşi arkadaşlar bak. Bilmeyenler öğrensin. Turan abinin kule ateşi. Bak bunu böyle deliyor, içeriden geliyor ateş, görüyor musun? <laughs> Aha yıkıldı, nazar değdirdim gör. <laughs> Mangal pişmeye başladı arkadaşlar. Baba önden biberleri yapıyorsunuz ha? Niye önden mangal değil?
Gene.
O canlılığı bunlarda öldürelim diye. Anladım. Etlerimiz, tavuklarımız burada bekliyor. Bunlar da kıymalarımız. Birazdan efsane masa kurulacak arkadaşlar. Göz hakkınızı da helal edin. Evet arkadaşlar, masamız kuruldu.
Hepinizin eline emeğine sağlık.
Şu lezzeti maalesef batıda bulamayız. Beycan ablam eline sağlık. Kayınvalidem mezeler var ya, harika. Bak çok güzelsin ha. <laughs>
Böyle.
İklim. Yine saklanıyorsun çıkmamak için. <laughs>
Yine olmadı.
İlerleyeceğiz, daha ilerleyeceğiz.
Beraber.
<laughs>
Ana.
Bir şey söyleyeceğim. Sen ne yapıyorsun? Ne yaptın?
Dikkat et.
<laughs> Bu atletik bir hareket.
Şu an ben şok.
Bu hareketi herkes yapamaz. Değil mi anneciğim?
Anne bir, iki, üç.
Herkes yapabilir mi? <laughs>
Anne tamam anne.
Hani boğulacaksın aşkım, kıyamam sana.
Vallahi boğmam adada.
Yerim seni.
Boğulmaz mısın?
<laughs> Boğmam.
Bu yüzücülüğü kimden öğrendiniz?
Kendine.
<laughs> Gelinden mi öğrendin?
Anne sakin ol.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Hiç korkmuyor yalnız. Oh. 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 Keyifli annem. Oh.
Fadime Sultan.
Senin gözlerine kurban olurum. Nereye gidiyorsun kız? Gel buraya. Gel buraya kız. <laughs> Nasıl mutlu arkadaşlar ya.
Güzel mi?
Gölge.
Bir daha söyle.
Güzel mi?
Gölge.
Normalde Adana'nın sahilleri böyle bulanık değil. Ama burada insanlar kamp yaptığı için kumlar, pislikler bu denizin içine doluştuktan sonra burası doğal olarak bulanıklaşıyor. Ama Karataş sahilinde bugün geldik geçerken dibi bile gözüküyordu. Çok güzeldi. Annem de bu arada arkadaşlar boğuluyor. Gidelim annemi kurtarmaya. <laughs> Biz annemle evde bir şey konuştuk İklim. Gelin seni tatile götürmez dedim. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Ben annemsiz gider miyim sence?
Anne yine gel gidemez.
Gitmez mi?
Yok.
Gözlerine bak, annemin gözleri kanlanmış. Bu suyun tuzu mu? Biraz bir şey fazla ama böyle gereğinden fazla gözüm yanıyor. Benim de yanıyor. Bir, iki, üç.
İki.
<laughs>
Allah'ım ya.
Tamam, şimdi yavaşça çıkalım artık.
Tamam.
Neyse anne, artık eğlendik.
Yine
Hadi çıkalım o zaman. Hadi git bakalım. Görüşürüz.
Hadi güle güle.
Bir şey söyleyeceğim. Nereye gidiyor? Anne? Anne? Anne?
Taş var, dikkat et ama.
Nereye? Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Diğer videolarımız için takipte kalın. Annem duasını etsin, bitiriyoruz.
Babacı, anneci, amin. Allah, amin. Babacı, anne, amin. Geneni, amin.
Amin. <laughs> Tekrardan kesenize bereket, emeğinize sağlık. Teşekkür ediyorum.